Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle PUBG çekiyoruz. Normalde UCL hesabım vardı. Şifresini hatırlıyorum ama şimdilik girmeyeceğim. Sonra UCL hesapla oynarız. Şimdilik böyle idarelik bir hesap açtım. Yani video çekmek için. O zaman başlayalım ko. Herhangi bir baskın yiyebiliriz bu arada odaya. Çünkü dedemgildeyim. <sighs> Bu arada videoma like atın, abone olun, yeter. Bu kadar. Saat kaç? 4. Hadi. Miramar'da oynayacaktım. Ama hiç hoş değil ya. Böyle kum fırtınası falan gelmiş. Hiç hoş olmamış. Aslında kum fırtınası güzel. Ama çok açık alandayız ya orada. Öyle ben orada her gün oraya girdiğim zaman ölüyorum. Ya 20 kişi kalınca ölüyorum ya da 10 kişi kalınca. Yok, kaç saniye kaldı? 10 saniye. Headshot. Ah. Ah. Nereye atlayalım? Buraya atlasak çok uzak kalır. Biz her türlü şuraya atlayalım daha iyi. Ya da burası çok kötü ya. Buraya atlayalım, Polyana'ya. Şöyle şimdiki atlayalım ki biz çabuk gidelim. Bakın şu önümdeki iki kırmızı eve atlayacağım. Ses gelirse KB. Atlayalım. UCL hesabı geçeceğim. Orada daha güzel şeyler var. Eşyalar. Skinler falan var. Kulaklık taktım ki ses kasayım. O yüzden ses kasacağım için çok konuşamayacağım.
Hiçbir şey de yok ki, girdik buraya. Şu molotofu alalım. Çünkü çok güzel bence. Bombadan daha güzel ya. Sesler geldi. Silahım var. Oo, AK. Buraya da girdik. Ses geldi. Ay lan. Allah Allah. Neyse bu salakla uğraşmayalım. Biz girdik mi bu odalara? Girdik. Ay. Hiçbir şey yok ki ya bu evde. Oo yavaş. Onlar çatışsınlar. Biz de lootlanalım biraz. Çünkü silahlarımız güçsüz. AK idare eder beni ama başka silah da almam lazım. Bir şey var mı? Yok. Burada biri mi var ya? Lan ne oluyor? Aha, büyük çatışma var. Ayak sesleri. Ananı. Oha. Evet beyler, videomuz bu <laughs> kadardı. Oğlum nasıl öldürdü ya bir anda? Ne kadar kolsuzum ya. Körüm kör. Ve ekran parlaklığını açalım ya. Fullleyelim, adam karanlık bir yerden çıktı. Allah Allah. Bak göremedim ya.
Ay. Tövbe yarabbim. Çin gibi çıktı lan bir anda karşıma. Ama şeyden dolayı öldüm. Ekran parlaklığım kısık da çok göremiyorum önümü. Kolsuzum. Ay. Ve birkaç gün PUBG videosu gelecek. Videolara çok fazla gün atmasam dedemgildeyim. Yani biliyorsunuz biraz yaşlılar. Neydi onun adı? İnsan şey de diyemiyor, video çekeceğim gelmeyin odaya. Onu da diyemiyor büyükler diye. O yüzden de ben de şu anda çekiyorum vallahi oda boş diye. Ama herhangi bir baskın yiyebiliriz. Onu söyleyeyim yani. Ben en son daha bir şey diyordum ya. Unuttum. Okula atlayalım, okul. Ben bu oyunu bir yıl oldu herhalde oynamayalı. Fazla oldu. Bayağı fazla oldu. Ay. Cici Pool'a atlamayacağım. Orası çok kalabalık oluyor. Pochinki'ye ben çok atlıyordum. Bu son aylarda hiç kimse artık Pochinki'ye atlamıyor. Ben oraya direkt atladığımda direkt çatışma sesleri geliyordu. Şimdi hiç keyfi kalmadı. Okula atlayalım. Okulda Kar 98 çıkması büyük ihtimal var. Onu da söyleyeyim. Neyse bu el win yapacağım, win. Kazanacağım. Ay. Bak önümde bir adam var. Alırız onu. Şimdik. Gördüm zaten nereye indi. Anam ne yapıyorsun lan sen orada? Lan alsana. Beyler biz oyun oynamayalım bence. Allah Allah.
Şeyden dolayı öldük. Şimdi ben videoda olduğum için donuyor nedense, biraz kasıyor. Videoda olmayınca kasmıyor. Gördünüz zaten, silahı aldım, mermileri almadı bir türlü. Hatta mermileri aldım, silah almadı. O yüzden yine öldüm. Kusura bakmayın. Ben çok güzel oynuyorum normalde, işte videoda olduğum için donuyor nedense videoyu açtığımda. Neyse bu el kazanacağız eminim. Lan ya 9 dakika olmuş. 9 dakikada öldük. Şu bana çekelim daha bitsin o zaman. Allah Allah ya. Aa, sinir oldum ha. Bakın donuyor ya. Kasıyor görüyorsunuz. Bakın adamın yürüyüşünden de belli. Videoda olduğum için böyle kasıyor. Benim şeyden dolayı kasıyor arkadaşlar. Kendi telefonumun ekran kaydedicisi var. O yüzden başka ekran kaydedici indireceğim. Güzel bir tane bulursam eğer. Eğer bilgisayarım gelirse bilgisayardan PUBG Lite çekeceğim. Oradan çekeceğim. Bayağı bir sürü başka kanalda açacağım. Biraz daha atlayalım ya. Allah'ım inşallah ölmem ya Rabbim. Ayetel Kürsü okusak daha iyidir. Şöyle şimdilik atlayalım, yetişelim. İlk biz inelim. Uzak bir yer, ha, tam şuraya ineceğim. Orada inelim ki biraz lıklanalım. İlk biz indik herhalde. Aynen öyle. Lan ya, ulan ne şanslısın bugün. Ah. Gel lan buraya. Kaç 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 kaç. Dur. Kesin o da bana bakıyordur kesin yan böyle.
Bomba yok ki. Nerede? Oğlum ölmek istemiyorum ya. Adam yeni sezon kıyafetleri de almış zaten. Güzel oynuyor belli. Kesin öldürecek bu beni ya. Daha yeni bu ev buradaydı. Bak. Gel diyor yani. Aha yarrak geldi. Şunu alsak atsak buraya. Az siktir. Aha. Hah, yeleği de aldık. Kafayı taktım ben bunu öldüreceğim. Oğlum neredeler lan? Kendi etrafımda dönüyor mu? Gitti herhalde ya atlayıp. Aynen aynen. Öyle tahmin ediyorum bence. Zaten tekne sesi geldi. Ay tekne diyorum. Jet ski sesi geldi. Jet ski. Bunu alalım. Şöyle de gel. Hızlı lootlanalım. Sonra videoyu bitirelim. Aşağı taraflara gidelim. Çünkü o adam o maviler aldı. Bu adamı öldürdü.
Ne ara öldürdü ya? Herhalde pompalı sesleri geldi. Adam yok ki. Ah, böyle çok güzel şeyler vardır ya. Bir türlü bulamadım eşya. Güzel şeyler yok. Scar buldum sadece de çok güzel değil ya. Ben beğenmiyorum. Biz burada lootlanalım ya bayağı. Of. Şu eve de bakalım daha gidelim ya. Biraz adam öldürelim. Ah, dürbün çıktı. 7.62 kalsın ki. Belki AK falan buluruz. Böyle de bakalım. Heh, bulduk. Allah, araba yukarıda. Allah Allah. Aha. Adam var. Ya Allah. Aha gördüm.
Lan oğlum ölmek istemiyorum. Sen niye geldin ya? Bot da değil. Kaç. Oh. Uf, oyun kasıyor arkadaşlar. Yoksa öldürürdüm ama oyun kasıyor. Yani sizde belli olmayabilir ama bende kasıyor. O yüzden öyle oldu. Zaten Rozhok'tan ayrılınca hep adam gelmeye başlıyor diyecektim. Fişek attılar. Gidelim bir. Şarjörümüz var mı? Var. Kesin güzel lootlanmışlardır. Fişek atanlar. Pekala. Nerede? Neredeler acaba? Kaybettik. Ha bak orada. Bu da fişek çıkıyor ya havaya. Şurada.
Arkadan. Oy korkuyorum lan. O tam alan içindeyiz. Ananı ya. Oğlum bu nasıl kasmaktır ya? Ah, neyse beyler. Videomuz bu kadardı. Boktan bir video oldu. Ekileş aldık. Baya fazla. Oyun kasıyor diye adam öldüremedim. Bunu söyleyeyim öncelikle. Kötü oynayanlar diyen olur. Zaten UCL hesabımı görünce anlarsınız.
Neyse bu kadardı arkadaşlar. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.